Burada kavgalar, sokaktaki kavgalar, tartışmaların en büyük sebeplerinden ise hayatımızın hep böyle dar alanlara doğru sıkıştırılması. Bunları gelin beraber açalım. Memleketimizin, vatandaşımızın refahı için, huzur için bu alanları açalım ki vatandaşımız rahat bir nefes alsın. Yani bu ulusal ayaktaki adaleti tesis etmeden de Başakşehir'deki adalet tesis edilmiyor maalesef. Allah razı olsun.
Biz değerli basınımıza teşekkür ediyoruz. Belediye başkan adayımız burada yapacaklarımızın bir kısmını paylaştı. İnşallah ilerleyen dönemlerde sizlerle tekrardan buluşacağız ve bu sorunları daha detaylı paylaşacağız sizlerle inşallah. Bizim kendi ekibimizi tanıtalım. Eren Koçak Başkanımız bizim S K M ekibimizde çalışıyor. Seçim Koordinasyon Merkezimizde. Ali Can Salman Başkanımız, başkanımızın sosyal medya ve medyasıyla ilgileniyor. Onun haricinde Vahap Başkanımız bizim Bahçelievler Belediye e, Meclis Üyesi aday adayımız. Kendisine de buradan teşekkür ediyoruz. Ben de Başakşehir İlçe Başkanı Avukat Murat Altan. E, hepinize teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun.
Olsun.
Evet.